Senin ağzından çıkmayan ama benim sana söylemek istediklerim var. Yeter ki huzursuz olma. Ben senden bir adım ileri gidemem. Gidemiyorum. Senden beklediğim tek kelimeyi söyleyemedin sen ama ben sana söyleyeyim. Ben sensiz ölürüm. Ben bir nefes fazla alamam senden. Sen nefes almadan ben alamam. Senin düşünmediğimi sandığın tek kelime etmediğim, sana hissettirmediğim her şeyde ben acılar içinde kıvrandım. Belki duymak istedin ama aslında ben her gün pencere kenarında haykırdım sana. Ben her gece sabahlara kadar onların içindeydim. En lanet olan neydi biliyor musun? Elimden bir gram bir şey gelmiyor. Sözümü dahi dinletemiyorum ki. O günü hatırlıyor musun? Bağır çağır ağlamıştım. Belki bağır çağır değil ama dişlerimi sıka sıka geçiyor her gecem. Canım çıkana kadar. Sonra ne oluyor biliyor musun? Kimse anlamasın diye kalkıyorsun. İçin enkaz. Gül diyorsun kendine, gül. Çektiğimi bir ben bilirim demek bu.
Ben seni unutmam, unutmam. Sen beni güzel, güzel hatırla. Zaman ilaç derler ya, ellerin neden uzak hala? Ben seni unutmam, unutmam. Sen beni güzel, güzel hatırla. Zaman ilaç derler ya, ellerin neden?